Merhaba, ben Erol. Bu videoda Android telefonlar için ve Xiaomi telefonlar için yeni bir Game Turbo uygulaması buldum. Aslında Game Turbo da diyebiliriz buna. Game Asistan da diyebiliriz. Bu Game Asistan'la birlikte birçok özellik bizim karşımıza çıkıyor. Öncelikle Xiaomi'nin kendi Game Turbo'sunda olan kontrol merkezi yine bunda bulunuyor. Bunun dışında başka işlevsel özellikler yine bu Game Turbo'nun içinde bulunuyor. Bu işlevsel özelliklerin yanında da performans kısmında da gerçekten çok iyi işler başardığını da söyleyebilirim. Oyun oynarken hem işlevsel yapmak hem de performansını arttırıp hız da arttırmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Alt tarafta yine linkini bahsedeceğim. Gelin o zaman bu Game Assistant hakkında konuşalım ve bize neler sunuyor bunları görelim. Merhaba tekrardan ben Erol. Şimdi öncelikle telefon bakış açısına geçtik. Xiaomi ve Android telefonlar için yeni Game Turbo'yu inceleyeceğiz. Öncelikle Xiaomi'den bahsediyorum. Zaten kanal Xiaomi üzerine olduğu için burada öncelikle eski Game Turbo'ya bakalım. Eski Game Turbo'ya baktığımız zaman Security kısmından girebiliyoruz. Buradan Game Turbo yaptığımız zaman normal gördüğümüz gibi Xiaomi'nin Game Turbo'sunu görüyorsunuz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman burada en son güncellenmiş versiyonu indirdim. Normal birkaç değişiklik bulunuyor. Onun dışında neredeyse Game Turbo aynı. Birkaç özelliği içinde aktif edebiliyorsunuz vesaire. Uygulamaya da girdiğiniz zaman şöyle dikey bir uygulama bulayım. Normal gördüğünüz gibi Game Turbo bu şekilde geliyor. Şimdi bizim yükleyeceğimiz Game Turbo aşağıda vereceğim linkte bulunuyor zaten. Buradan direkt hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Aşağı taraftaki linke giriyorsunuz, indiriyorsunuz. Yani Google Drive'dan vereceğim direkt. Reklam falan koymadan direkt hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz. Önceden reklam koyuyordum da baktım çok laf ediyorsunuz. Hiç gerek olduğunu düşünmedim. Ondan sonra reklamsız linkleri koyuyorum. Aşağıda vereceğim linkte APK'nın ismi Base APK olarak geçiyor. Bunu yükle diyorsunuz. Yükle dedikten sonra bekliyoruz az bir şey. Birazdan aç kısmı çıkacak. Güvenlik taramasını geç. Aç diyoruz. Aç dediğimizde normalde Game Assistant bu şekilde önümüze çıkıyor. Fakat isterseniz şu şekilde yapıp dik şekilde de alabiliyorsunuz. Ben şu anlık bu şekilde göstereceğim. Diğer türlü. Öncelikle seçeceğiniz uygulamaları direkt sol taraftan ekleyip seçebilirsiniz. İşte Clash'ı seçelim. Ondan sonra daha ne varmış? Off the Road, PUBG Mobile, 101 OK falan. Tamam diyoruz. Bunları ekledik. Bunlar yetmezse de ZT Market diye bir yer var. Buradan başka uygulamaları da indirebiliyorsunuz ya da oyunları indirebiliyorsunuz. Şu an tıklayamadım niyeyse. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Daha demin tıklayabiliyordum. Her neyse kendi yeri de bulunuyor yani. Şuradan da isterseniz küçültebiliyorsunuz, isterseniz de büyütebilirsiniz. Şurada dediğim gibi daha demin de ekleyebildiğimiz yer. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman ilk yer oyun modunu aktif etme yeri. Buradan kontrol paneli falan aktif edebiliyorsunuz. Kontrol paneli de aynı normal Game Turbo'da olduğu gibi kullanışlı diyebilirim. Bunu aktif ettikten sonra işte normal Xiaomi'nin eski Game Turbo'su gibi birkaç özellik burada bulunuyor. Bunun sayesinde kullanışlı bir şekilde oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Optimizasyon kısmına girdiğimiz zaman ise burada oyun güçlendirici. Bunu açtığınız zaman oyunun güçlenmesini sağlıyor. Arka plandaki uygulamaları kapatıp GPU'nuzu da hızlandırıyor. Ağ optimizasyonu ping'i engelliyor. Arka planda indirilen dosyalar varsa bunu engelliyor.
Ve daha rahat bir şekilde ping girmeden oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ayrıca Bluetooth hoparlörde stereo seçeneği de aktif oluyor. Bunu açarsınız. Sağ taraftan birisi sıktığı zaman sağ kulaklıkta duyarken sol kulaklıkta birisi sıktığı zaman da sol kulaklıkta duyabiliyorsunuz. Otomatik parlaklığı da devre dışı bırak var. Bu normal Game Turbo'da da bulunuyordu zaten. Bunu da aktif edersiniz, bence güzel olur. Diğer seçeneklere baktığımız zaman çağrı engelleme, bildirim engelle, belirli bildirimleri göster, hiçbirisini gösterme. Tuş kilidi, özel işlevleri devre dışı bırak, işte parmakla ekran görüntüsü almayı engelle ya da şöyle bir kere yaptığın zaman geri çıkmayı engelle. Oyun seslerini devre dışı bırak dediğiniz zaman bu da normal oyun seslerini, arkada çalan müzikleri devre dışı bırakıyor. Fakat oyun içindeki asıl sesi, yani silah sesleri, vurma seslerini falan devre dışı bırakmıyor. Sadece müziği devre dışı bırakıyor. Yani 2 saat bununla uğraşmak istemiyorsanız bu seçeneği de kullanabilirsiniz. Yani yeni Game Turbo Xiaomi ve Android telefonlar için bu şekilde. Şunu söyleyeyim öncelikle. Bunu yapmadan önce de bütün izinleri vermeniz gerekiyor. Şu şekilde üzerine tıklayıp ayarlar kısmına girdiğiniz zaman otomatik startı açın. Bunun dışında diğer izinler kısmına da hepsini neredeyse izin verin. Şu üsttekine vermenize gerek yok. Çünkü daha kullanışlı bir şekilde bunu kullanmanız için diğer uygulamanın üzerine yazmayı, yani diğer uygulamanın üzerinde çalışmayı da aktif ederseniz bunu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani kısacası yeni Game Turbo ya da Game Assistant Xiaomi ve Android telefonlar için bu şekildeydi. Kullanmanızı önerir miyim? Öneririm. Bence normal Game Turbo ile arasında fazla bir fark yok ama belli kısımlarda tasarım olarak ve performans olarak biraz daha iyi diyebilirim. Dostlar, video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.